Merhaba, bu videomuzda sizlerle birlikte enerji dönüşümleriyle ilgili yeni nesil testi çözeceğiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Fermantasyon, oksijen kullanılmadan enerji üretilebilen metabolik bir süreçtir. Fermantasyonda oluşan son ürün çeşidine göre isimlendirilir. Bunlardan en önemlileri etil alkol ve laktik asit fermantasyonudur. Günlük hayatımızda tükettiğimiz ekmek, yoğurt, sirke, boza, şalgam suyu ve kefir gibi besin maddelerinin üretiminde fermantasyondan yararlanılır. Fermantasyon çok eski yıllardan beri besinlerin bozulmadan saklanması için uygulanan bir yöntemdir. Fermantasyon ürünleri yararlı bakteri ve mayalar bakımından oldukça zengin olduğu için insan sağlığı için faydalıdır. Aşağıdaki malzemeler kullanılarak fermantasyonun nasıl olduğunu göstermek için bir deney düzeni hazırlanacakmış. Bu malzemeler ile aşağıdaki düzeneklerden hangisi kurulursa fermantasyon için bazı canlılara ihtiyaç olduğu gösterilebilir diyor. Şimdi malzemelere baktım. Şişe var, kaşık, balon, su, maya ve toz şeker. Şimdi burada maya fermantasyonu yaptıracak canlı. Toz şeker dediğimiz besin, buradaki su uygun ortam koşulunu sağlamak için biraz ılık olması gerekiyor. Balon da solunum sonucunda bir gazın açığa çıkıp çıkmadığını test etmek için kullanabileceğimiz bir araç. O zaman balonu veriyorsa bana burada etil alkol fermentasyonunu düşünmem gerekiyor. Çünkü etil alkol fermentasyonunda karbondioksit gazı açığa çıkar ve balon şişer. Laktik asit fermentasyonunda böyle bir şey yok. Bakalım. Bir şişeye ılık su, toz şeker ve maya koydum. Tamam, fermentasyon için, yani buradaki etil alkol fermentasyonu için uygun. Burada ne olur? Karbondioksit gazı çıkar, balon şişer. Diğer şişeye ılık su, toz şeker koyarak şişelerin ağzını balonla kapatırsam. Heh, bak burada maya koymuyoruz. Dolayısıyla buradaki canlının, yani fermentasyonu gerçekleştirecek maya mantarlarının etkisini gözlemliyorum ben. Dolayısıyla benim tamamen istediğime uygun bir deney. O zaman A şıkkından biz direkt cevabımızı bulduk. Ama emin olalım, hadi diğerlerine de bir bakayım. Bir şişeye ılık su ve toz şeker, diğer şişeye sadece maya koyarak şişelerin ağzını açık bırakmak. E şimdi zaten sadece maya koyduğun bir fermentasyon yapamayacak besin yok. Ağzını açık bıraktın, yapıp yapmadığını nereden anlayacaksın? Balon takmıyorsun, götür. Bir şişeye ılık su ve maya, diğer şişeye ılık su ve toz şeker koyuyorsun. Ama maya koymuyorsun. Dolayısıyla burada da bir fermentasyonu gözlemlemeyeceksin ikincisinde. Birincisinde de aslında gözlemleyemezsin çünkü orada da besin yok. Bir şişeye ılık su ve maya, diğer şişeye toz şeker ve maya koyuyoruz. E şimdi burada da uygun ortam koşulu yok. Dolayısıyla burada da bir fermentasyon sürecinden bahsedemem. Bak diğerlerini tek tek eledik, neden olmadığını söyledik. A şıkkı.
Zeynep hazırladığı düzenekte özdeş iki ayrı kapalı kap içerisine şeker çözeltisi ile fermentasyon yapan A ve B canlılarını koyuyor. İki kabı birbirine bir boru ile bağlıyor ve borunun ortasına da hassas bir bilye bırakıyor. Bir süre sonra hassas bilyenin bir yönünde ilerlediğini görüyor. Ne tarafa? Şu tarafa doğru gidiyor. Her iki kapta da solunum gerçekleştiğine göre yorumlardan hangileri yapılabilir diyor. Şimdi bakın burada bilye bir tarafına doğru gidiyorsa demek ki şurada B canlısının yaptığı solunum sonucunda bir gaz açığa çıkıyor. Bu karbondioksit gazı. O zaman karbondioksit gazı açığa çıkarttığına göre demek ki burada etil alkol fermentasyonu gerçekleşiyor. E diğer tarafta o zaman ben şunu söyleyebilirim. Diğer tarafta da laktik asit fermentasyonu gerçekleşiyor diyebilirim. Çünkü burada bir gaz çıkmıyor. Çıkan gaz onu öbür tarafa doğru ittiriyor. Ha şunu da söyleyebiliriz. Olasılık üzerinden konuştuğumuz için. E ikisinde de etil alkol fermentasyonu gerçekleşiyor olabilir ama bir tanesinde daha fazla miktarda etil alkol fermentasyonu gerçekleşiyor. Daha çok karbondioksit gazı çıkıyor. Bu nedenle de gidiyor olabilir. Sadece ben olup olmamasına göre sıraladım. İkinci ihtimalde tabii ki ihtimaller dahilinde. Bakalım önermemize. A canlısı laktik asit, B canlısı etil alkol fermentasyonu yapmıştır diyor. Hemen kontrol ettiğimde evet üstüne de ben bu şekilde yazdım. Olabilir. B canlısının bulunduğu bölüme kireçli su konulursa bulanırdı. Şimdi bakın etil alkol fermentasyonu yapıyor B canlısı. Dolayısıyla karbondioksit veriyor. Bu kireç suyuna temas ettiğinde kireç suyu bulanacak. Bu da doğru. A canlısı etil alkol, B canlısı laktik asit fermentasyonu yapmıştır. Bakın bu olasılık olsaydı eğer bilyenin iki yönünde gitmesi gerekirdi. Yanlış. O zaman ne oldu? bir ve iki B, buradaki C şıkkı, özür dilerim. Engelmann dalga boylarının fotosenteze etkisini bin sekiz yüz seksen üç yılında alg ve bakterilerle yaptığı deneyle göstermiştir. Engelmann ışığı prizmadan geçirerek elde ettiği kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor ışıkları ipliksi bir alg üzerine düşürmüş. Alglerdeki fotosentez hızını ölçebilmek için de oksijenli ortamda yaşayan bir tür oksijenli solunum yapan bakteri kullanmış. Deney sonucunda mor, mavi ve kırmızı ışıkların alg üzerine düştüğü bölgelerde oksijeni seven bakterilerin en fazla miktarda toplandığını görmüş. Yani orada oksijen çoksa orada biriken bakteri daha fazladır demek istiyor. Engelmann deneyine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye de bana sormuş. Fotosentez hızı mor ışıkta ve kırmızı ışıkta maksimum düzeydedir. Evet bakın burada birikmenin daha fazla olduğunu ve şuradaki fotosentez hızının da daha fazla olduğunu grafikten de görebiliyorum. Doğru. Fotosentez hızı yeşil ışıkta minimum düzeydedir. Evet, hem bunu grafikten görebiliyorum hem de şuradan görebiliyorum. Doğru.
Fotosentez hızı ışığın dalga boyu ile orantılı olarak artar diyor. Bakın ışığın dalga boyu arttıkça fotosentez hızı artmıyor. Yeşilde en az. Dolayısıyla bak bu hatalı bir ifade, kenarda dursun. Klorofil tarafından en çok soğurulan ışığın dalga boyu mordur. Evet, bu nedenle morda daha fazla miktarda fotosentez gerçekleşir. Doğru. Emin olduk, C şıkkından işaretleyelim, geçelim. Bir araştırmacı fotosentez hızına etki eden faktörleri incelemek için aşağıdaki hipotezlere uygun düzenekler kurarak elde ettiği verileri kaydetmiş. Hemen bakalım neymiş bu deneyler. Fotosentez hızı karbondioksit miktarı arttıkça artar. İkinci deney fotosentez hızı sıcaklık arttıkça artar. Üçüncü deney fotosentez hızı ışığın dalga boyuna göre değişir. Tamam. Yapılan deneylerde bitkiler aynı süre bekletildikten sonra sürekli olarak ağırlıkları ölçülmüş ve aşağıdaki tablo oluşturulmuş. Buna göre tabloda K, L, M ve N ile gösterilen yerlere hangi seçenekteki sayıların gelmesi en uygun olur diye bana soruyor. Bakalım şimdi. Birinci deneyde ne diyor? Fotosentez hızı karbondioksit miktarı arttıkça artar. Doğru ama belirli bir noktadan sonra sabit kalır. Diğer değişkenlerin ortamda sabit kalmasından ötürü. Ama bakalım buna bir vurgu yapıyor mu bize? Kontrol edelim. Şimdi başlangıçta yüz elli. Ölçümümüzü yapmışız. Sonra karbondioksit eklemişiz. Bak buradaki artış miktarı ne kadar? yüz gram. Karbondioksiti arttırdığımızda burada fotosentez daha hızlı olacak. Daha fazla besin artışı olacak. Yani burada besin üretildiği için buradaki kütle artışı yüzden daha büyük bir değer olması gerekiyor. Yani üç yüz elliden daha büyük bir şey olacak. Bak elli arttırmış götür, yüz arttırmış götür, yüz elli ya da iki yüz artabilir. Şu iki şık olabilir. Hemen ikinci düzeneye bakalım. Fotosentez hızı sıcaklık arttıkça artar diyor. Şimdi birinci ölçümü yapmışız. Sonra sıcaklığı daha uygun bir hale getirmişiz. Hemen kontrol ediyorum. Heh, bak burada tam ortayı vermiş. Demek ki sıcaklık arttıktan sonra şu aralıkta daha fazla miktarda besin üretilmesi gerekiyor. Yani kütle artışının daha çok olması gerekiyor. Kontrol edeyim. Şuraya iki yüz elli yazarsam, şuraya iki yüz elli yazdım. Ne kadar arttı? yüz arttı. Sonra dört yüze geliyor. yüz elli artıyor. Bak bu olabilir. Buraya üç yüz yazarsam ne kadar arttı? yüz elli arttı. Sonra sen sıcaklığı arttırıyorsun. Daha az yüz gram artıyor. Mümkün değil. Daha fazla artması gerekiyordu. O zaman bak cevap çıktı ama bir kontrol edelim üçüncü deneyle. Ne yapmışım? Kırmızı ışıkta yaptırıyormuşum. Sonra yeşil ışıkta yaptırmışım. Bakın kırmızı ışıkta daha fazla soğurulma olacağı için ilk durumda kütle artışının daha fazla, yeşil ışıkta daha az soğurulma olduğu için ikinci ölçümde kütle artışının daha az olması gerekiyor. Hemen kontrol edelim. Şimdi M'ye üç yüz elli dersem burada yazıyor. Ne kadar arttı? iki yüz arttı. Gelip ben N'ye dört yüz diyebilirim. Çünkü buradaki artıştan daha az bir artışın olması gerekiyor. Bu nedenle cevap C şıkkı.
Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.